Ama şimdi benim bununla bir arızam var. Onu da anlatmak isterim. Şimdi ben bunu sıfır aldım. 1500 kilometrede bir arıza verdi. Sebebini ne yapanlar bulabildi ne ilk üretenler bulabildi. Kimse bulamadı. Şöyle sabah motoru çalıştırıyorum. 15 metre gidiyorum. Gazı kestiğim anda küt diye kapanıyor motor komple.
Aküyü kesiyormuş gibi kopuyor.
Evet. Yani komple gidiyor. Ondan sonra marşa bas 3-5. Sonra alıyor. Sonra tekrar devam ediyorum. Örnek veriyorum bir yerde gittim durdum. Bir saat sonra bir daha motora bindim. Çalıştırdım, çalışıyor. Hiç gaz kesmedim. Gittiğim yere kadar giderim. Bir yerde gazı kapattığım an küt gidiyordu. Ondan sonra ilk götürdüm, bujilerinden dediler. Buji değişti. Bir 500 lira aldılar benden. Ondan sonra ben tabii sebebinin buji olmadığını biliyordum ama gene de tamam dedim. Aldık motoru. 3 gün sonra 4 gün sonra bir daha aynı şey başladı. Bu sefer bir daha götürdük. Bu sefer hiç çalışmıyor. Bir yerde bir gün durdu ve hiç çalışmadı. Sonra götürdük. Isı pompası değişti dediler. Buji değişti. Komple değişti. Önden girdim abi, arkadan çıktım dediler. Komple artık neyse değiştirdiler. Şu an bir şey yok. Şu an çok da iyi gidiyor. Yani ilk aldığım zamankinden sıfır halinden daha iyiymiş gibi şu an. Ama tabii bir daha bence yapacak diye düşünüyorum. Yapar. Bir kere yapan bir daha yapar.
Çok değişik bir arızaymış.
Göreceğiz.
Karşılaşan varsa.
1500'dür, evet. 1500 kilometredir kullanıyorum. Şu an bir şey olmadı o değişimden sonra. Biz bulamadığını söyledi. Baktı sonra abi hallettik dedi. Neden dedim, gene hallettik dedi. Ben tamam dedim.
Umarım çözülmüştür o kadar uğraştan sonra.
İşte bir daha olursa yok.
Atarız.
Bunu böyle full ekipman giyinip onların ön camından içeri doğru birlikte girip teslim edeceğiz. Bana yenisini verin diye. Böyle.